Merhabalar, Kanada'daki ev turuma hoş geldiniz. Videomda Kanada'da kaldığım evi göstereceğim. Şartlardan bahsedeceğim. Şimdi eve giriyorum. Burada yaklaşık 3 aydan beri kalıyorum. Şimdi ev ikiye ayrılmış durumda. Burası ikinci kat. İkinci kat böyle merdivenden geçiyor. Şimdi ben kendi bölümüm birinci kata gideceğim. Arka bahçesi var böyle. Bu şekilde bir arka bahçesi var. 5 günden beri bu kadar soğuk. Şu an eksi 6 derece falan. Böyle komşularımız var. Şimdi evin girişi bu şekilde. Böyle Kanada'da maalesef kapılar çok dandik.
Buenas.
Merhaba, hola. Bunlar benim ev arkadaşlarım. Tuvalet bu şekilde. Şimdi direkt odama gireyim çünkü madem birisi var. Şimdi oda bu şekilde. Odayı kiralamak durumunda kaldım. Kanada'da maalesef oda kiralama gibi bir sıkıntı oluyor. Kanada'da yeterince ev yok. Ev yeterince olmadığı için şu kapıyı da kapatayım da şimdi çamaşırla şeyi var. Bu bizim ev sahibimiz bu arada. Ev sahibimiz birinci katta oturuyor. Ev sahibimizin kız arkadaşı bu. Birinci kata inmesinin sebebi çamaşır makinesinin ortak olması. O zaman çamaşırları olduğu zaman içeriye iniyor. Kanada koşullarında, özellikle Vancouver koşullarında eğer oda paylaşmak istemiyorsanız yaklaşık 850, en ucuz fiyat 850 dolara tekabül ediyor. Zaten bu oda 850 dolar. Ama ben paylaşırım odamı falan diyorsanız o da genelde 700 dolar civarında en ucuzu. 850 merkezine göre, merkeziyetine göre 900 dolara kadar oda paylaşılan yerler oluyor metrekaresi de hesaplandığı zaman. Benim oda bu şekilde. Oda küçük ama bir tane yatak, Masa ve diğer şeyleri koyabiliyoruz. Burada bu şekilde. Bir tane ısıtıcı edindim Black Friday'de. Burada geçen hafta eksi 14'ü gördük. Eksi 14'ü gördüğüm için bu ısıtıcıyı bayağı kullandım. Yani evinizde olmazsa olmaz bir ısıtıcı, küçük bir ısıtıcı bulundurmanız gerekebilir. Türkiye'den de getirebilirsiniz. Ama buradan da alabilirsiniz. Hani fiyat çok hemen hemen değişeceğini düşünmüyorum. Şey olarak teknolojik ürünler Türkiye'ye göre daha ucuz oluyor. Onun dışında o da bu şekilde. Şu dolabı açmıyorum. Biraz dağınık ama her evde, şu an iki kere ev değiştirdim. Bu şekilde bir dolap oluyor. Hatta göstereyim ya, çok da dağınık değil bence. Şimdi bu şekilde, diğer tarafı biraz dağınık, onu açamayacağım. Yani scooter'ımı bile sığdırabildim yani. O genişlik açısından çok da sıkıntı olacağını düşünmeyin. Ama böyle market rafı gibi bir dizaynları var. Geçen evde de o şekildeydi. Bu kültürel bir şey diye düşünüyorum yani. Çünkü bizim gibi böyle tahta raflar falan yok maalesef. Onun dışında banyomuz var bir tane. Yukarıki katta da bir tane banyo var. Yukarıki katta iki kişi, yani iki tane oda var. Bir tanesinde ev sahibi oturuyor. Bir tanesinde, ha bu arada her tarafta halı var ama kendi odamdakini bayağı iyi temizlediğim için sıkıntı yok yani. Kendim terliksiz giriyorum o yüzden. Ev terliğim var. Onun dışında bu şekilde banyo var. Banyoda işte çok yani bir şey yok gibi. Yani gördüğünüz gibi bir duşakabin var. Yani çok bir şey beklemeyin. Banyoları aşağı yukarı bu şekilde. İlk evim de hemen hemen bu şekildeydi. Hepsinde standart olarak şu yukarıda gördüğünüz bir havalandırma var. Onun dışında çoğunda pencere var ama pencere olmayanlar da var. Mesela benimkisinde öyleydi. Kapıyı kapatır kapatmaz havalandırma devreye giriyordu. Bu şeyde burada öyle bir sıkıntı yok ama güzel yani. Buradaki pencere sıkıntısı yok.
Onun dışında derinliği sağlamak için bir sürü ayna koymuşlar. Bu arada ben Latinlerle beraber yaşıyorum. Kolombiyalısı var, bir de Meksikalısı var. İki çeşit yani iki çeşit ülke. Allah'tan İspanyolca konuşabiliyorum. Eğer gittiyse şey yapayım. Mutfağımızı göstereyim. Gittiği gibi geldi bana. Evet. Şimdi bu odalarda başka insanlar yaşıyor. Bu normalde evin ilk kattaki salonu. Ama o da kiraya verilmiş. Orada başka birisi yaşıyor. Bu odada başka birisi yaşıyor. O odayı iyi ki bana düşmedi çünkü hiçbir şekilde güneş görmüyor. Benim odamda en azından güneş görme durumu var. Şimdi ev Kanada'da olmasına rağmen kültür olarak pek Kanada evi gibi değil gördüğünüz gibi. Ve stil olarak da çok değil. Çünkü burada bazı yollarda, yani bazı büyük caddelerde bazı ülkelerden insanlar önceden yerleşmiş. Bu sebepten dolayı mesela Latinlerin olduğu caddelerin olanlar var, Asyalıların olduğu var. Ben ikisinin tam ortasındayım. Yani Latin ve Asya grubunun tam ortasında olduğum için mesela karşı yolda Asyalılar yaşıyor. Benim yolda daha çok Latin uyruklular yaşıyor. Gördüğünüz gibi ürünler falan daha çok Meksika ve Kolombiya ürünleri. Genelde Meksika yani çünkü ben birinci katta Meksikalılarla yaşıyorum. Yukarıdaki ev sahibimiz Kolombiyalı. Böyle bulaşık makinemiz yok. Elde yıkanıyor her şey ve benim muzdarip olduğum hep böyle bir şey yendikten sonra ortalıkta bırakıyorlar. Ben inanılmaz titiz bir insan olmamama rağmen hani artık bu işler biraz batıyor. Yani bunu gelmeden önce bilmeniz gerekiyor. Yani birileriyle evinizi paylaşmanız gerekebileceğinizi düşünmeniz lazım ya da hep beraber oturacağınız bir eve geçmeniz gerekiyor. O da birazcık pahalı. Yani bir apartman dairesine 3000 dolar falan vermek durumunda kalabilirsiniz. Ki lokasyonu da önemli değil. Yani tamamını ben oturacağım diyorsanız 3000 doları gözden çıkarmak durumunda kalabilirsiniz. Kaldı ki bir odanın kirası bile yani 700 ile 1500 arasında değişebiliyor.
Yani şey paylaşımlı oda gibi. Bu evin güzelliği, çamaşır makinesi ve bulaşık makinesine para vermiyorsunuz. Çamaşır makinesine ve kurutma makinesine para vermiyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Çünkü ilk evimde maalesef para veriyordum. Yani bir de apartmanın tamamıyla beraber çamaşır makinesi ve kurutma makinesini paylaşıyordum. O konuda bayağı sıkıntılıydı ve bazen insanların çamaşırları karışıyor maalesef. Bu sebepten dolayı apartmanda özellikle çamaşır makinesi olmayan ve kurutma makinesi olmayan bir apartmanda yaşamak pek avantajlı değil. Ve pahalı. Yani bir yıkama için yaklaşık 5 dolar falan veriyorsunuz yıkama kurutma için. Kurutmayı doğru düzgün kurutmuyor. Para daha fazla almak için tasarlanmış makine. Çok fazla kurutmuyor. Ben bence şanslıyım çünkü odam küçük olmasına rağmen güneş görüyor. Güzel bir manzaram var. Geldiğim zaman daha iyiydi. Yani havalar iyi olduğu için her taraf çiçek içerisindeydi. Şu ağaç canlıydı. Benim diyeceklerim bu kadar. Yani söylemem gereken geldiğiniz zaman başkalarıyla evi paylaşmaya hazır olarak gelmeniz gerekiyor. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.